Merhaba gençler, bu dersimizde sinir sistemine giriş yapıp nöron ve nöron çeşitlerini inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Sinir sistemi canlının çevresinde meydana gelen değişimleri algılayan, değerlendiren, uygun cevapları oluşturan ve homeostaziyi koruyan bir sistemdir. Biz sinir sistemi ile endokrin sistemin ikisine birlikte denetleyici ve düzenleyici sistem ismini vereceğiz. Ve canlılar çevrelerindeki uyarıları duyu organlarında bulunan reseptör hücreleriyle algılayarak gerekli tepkileri vermiş olacaktır. Ve biz dört çeşit reseptör görüyoruz. Bu reseptörlerden ilki kemoreseptördür. Kimyasal uyarıları algılayacaktır. Burunda ve dilde bulunur. Mekanoreseptör ise mekanik etkileri algılayan almaçlardır ya da reseptörlerdir. Deri ve kulakta bulunacaktır. Fotoreseptör ise ışığı algılayan reseptörlerdir ve gözde bulunacaktır. Termoreseptör ise arkadaşlar ısıyı algılayan reseptördür ve deride bulunacaktır diyebiliriz. Hemen sinir sisteminin yapısına geçelim. Sinir hücresine arkadaşlar nöron ismini vereceğiz. Nöron sinir hücresidir. Sinir hücresinin zarına ise nörolemma, sitoplazmasına ise nöroplazma ismini vereceğiz. Ve bir nörona baktığımızda burada şekli görüyorsunuz. Bu nöronda dendrit, hücre gövdesi ve akson dediğimiz kısımlardan oluşmaktadır. Hücre gövdesi dediğimiz kısım organellerin ve çekirdeğin bulunduğu kısımdır. Dendrit dediğimiz kısım ise hücre gövdesinden çıkan kısa uzantılardır. Akson ise arkadaşlar hücre gövdesinden çıkan uzun uzantılardır. Burada aksonun uzayıp e, sonlandığı bölgede bazı dallanmalar oluşur. Bu dallanmaların uç kısmına ise akson ucu diyeceğiz arkadaşlar. Ve bu akson ucu başka bir nöronla ya da bir efektör organla, ki efektör organ nedir? Kas ya da bezdir. Başka nöron ya da efektör organlarla bağlantı kurmayı sağlayan sinaps denilen bölgeler bulunacaktır. Yani boşluklar bulunacaktır. Burada bir sinir hücresi daha olmuş olsun örneğin. Bu sinir hücresiyle şöyle arasındaki bu boşluğa biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Sinaps diyeceğiz. Burada bu hücrenin de dendritleri bulunacaktır. Burada uyartı iletimini sinapslardan başka bir nörona ne yapmış olacaktır bu sinir hücresi? Aktarmış olacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda hücre gövdesinde nisil tanecikleri dediğimiz bölge bulunur. Bu bölge arkadaşlar granüllü endoplazmik retikulumun bulunduğu bölgedir ve ne olarak isimlendirilecekmiş? Nisil tanecikleri ya da cisimciği olarak isimlendirilmektedir. Aynı zamanda gördüğünüz üzere sinir hücresinin iç kısmında sentrozom organeli bulunmuyor. Sentrozom organeli olmadığından dolayı sinir hücreleri ne yapamıyor arkadaşlar?
Bölünemiyor, kendisini çoğaltamıyor diyebiliriz. Gelelim sinir hücresinde arkadaşlar e, iletim gerçekleşiyor dedik ve biz sinir hücresinde gerçekleşen yani nöronda meydana gelen elektrokimyasal değişikliklere impuls ismini vereceğiz arkadaşlar. Ve impuls iletimi her zaman için dendritten başlayıp aksona doğru devam edecektir. Yani impuls iletimi hep dendrit, akson şeklinde devam edecektir. Nerede? Nöronlarda, yani sinir hücresinde. O zaman bir sinir hücresinde tekrar söyleyelim. İmpuls iletimi nereden nereye gerçekleşiyormuş? Dendritten aksona doğru gerçekleşiyormuş. Şimdi sinir hücrelerinde farklılıklar vardır. Nasıl farklılıklar vardır? Bazı sinir hücrelerinin arkadaşlar aksonların etrafında miyelin kılıf dediğimiz bir kılıf oluşmaktadır. Bu miyelin kılıf steroid yapılı olup yağ yapılıdır, yani yağ maddesinden oluşmaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki miyelin kılıfın görevi şudur. Hücrede impuls iletimi gerçekleşirken yalıtım yaptığından dolayı impulsun buradan geçmeyip atlamasını sağlayacaktır. Dikkat ederseniz miyelin kılıflar komple akson kısmını kaplamıyor. Ne yapıyor bakın? Ara ara bölgelerde boşluklar var. Yani belli bölgelerde sadece miyelin kılıf var. Bu yüzden sinir hücresine buradan impuls geldiğinde miyelin kılıf yalıtım yaptığı için impuls atlayacak, buraya gelecek. Biz bu aradaki boşluklara da Ranvier boğumu diyeceğiz. Yani impuls Ranvier boğumlarından atlaya atlaya akson ucuna doğru ilerleyecektir arkadaşlar. İşte miyelin kılıf bu atlamayı yalıtımı sağladığından dolayı impuls iletiminin ne yapmasını sağlayacaktır? Hızlanmasını sağlayacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Miyelin kılıf üretimini sağlayan glia hücreleri bulunmaktadır. Glia hücresi ne demektir? Şöyle söyleyelim. Glia hücresi sinir sisteminde yardımcı olan hücrelerdir arkadaşlar ve birçok çeşidi bulunmaktadır. Birazdan göreceğiz. Bu glia hücreleri sayesinde arkadaşlar miyelin kılıf üretimi gerçekleşir. Miyelin kılıf çevresel sinir sisteminde Schwann hücrelerinden, merkezi sinir sisteminde ise oligodendroglialar tarafından üretilmeyi gerçekleştirecektir diyebiliriz. Bir miyelin kılıf bulunan nöronda miyelinsiz nörona göre impuls iletimi her zaman ne olacaktır arkadaşlar? Daha hızlı olacaktır. Böylece, böylece impuls iletimi hızlandığından dolayı ne olmuş olacaktır? Daha az A T P harcanmış olacaktır. Yani hem hızlı iletim yapmış oluyoruz hem de enerjiyi daha az harcamış oluyoruz. Enerji tasarrufu olmuş oluyor arkadaşlar.
Evet, gelelim glia hücrelerine. Bu yardımcı hücreler neler? Ne gibi görevleri var onları bir görelim. Şimdi genel olarak bakacak olursak glia hücrelerinin işlevlerini önce şu tablodan bakalım ya da glia hücrelerini iki kısımda görüyoruz. Zaten sinir sistemini iki kısımda inceleyeceğiz. Çevresel sinir sistemi ve merkezi sinir sistemi olmak üzere. Çevresel sinir sisteminde az önce bahsettik. Schwann hücresi vardı ve Schwann hücresi ne yapmayı sağlıyordu? Miyelin kılıf üretimini sağlıyordu. Merkezi sinir sisteminde ise oligodendrositler, antrosit, astrositler, ependim hücreleri ve mikroglia hücreleri bulunmaktadır. Buradaki oligodendrosit hücreleri arkadaşlar az önce de söylediğimiz gibi merkezi sinir sisteminde miyelin kılıf üretilmesine görevli olan hücrelerdir. Peki glia hücrelerinin görevleriyle ilgili soru çıkarsa neleri bilmemiz gerekiyor? Birincisi, glia hücreleri sinir hücrelerini koruma ve desteklik oluşturma sağlar. İkincisi, sinir hücrelerinin akson uzantılarını çevreleyen, yalıtarak impuls iletim hızını arttırır. Yani ne yapmış olacak? Miyelin kılıf üretmiş olacak. Sinir hücrelerinin hasar gören kısımlarını onaracak. Merkezi sinir sisteminin sıvı ortamını oluşturma ve düzenlemede görevli olacak. Sinaps sıvısına salgılanan nörotransmitterleri uzaklaştıracak. Kılcal kan damarları ile nöronlar arasında moleküllerin değişimini yani madde alışverişini gerçekleştirecektir. Ve kesinlikle şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Glia hücreleri sinir hücresi değildir. Yani bir nöron değildir. Bu yüzden glia hücrelerinde kesinlikle impuls üretilmeyecek ve impuls iletimi gerçekleşmeyecek. Çünkü glia hücreleri nöron değildir. Nöronlara yardım eden sinir sistemi elemanıdır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz kesinlikle. Peki Schwann hücresini ve oligo, e, oligodendrositlerin görevlerini gördük. Miyelin kılıf, kılıf üretmekle görevlidir dedik. Peki diğerlerinin ne gibi bir görevi vardır? Özellikle bakacak olursak hemen şöyle inelim. Bakın burada sinir hücrelerini ve sinir hücrelerine yardımcı olan e, diğer glia hücrelerini görüyoruz. Örneğin astrositler. Buradaki astrositlere baktığımızda dikkat ederseniz bakın bu kırmızıyla gördüğünüz yapı arkadaşlar kan damarıdır. Kan damarı. E şimdi düşünelim, kan damarın içerisinde ne taşınmaktadır? Besin taşınmaktadır, oksijen taşınmaktadır. Aynı zamanda atık madde de vardır değil mi? E şimdi o zaman bu astrosit dediğimiz yardımcı hücreler arkadaşlar kan damarlarında bulunan besinlerin alınıp nereye geçmesini sağlayacak? Sinir hücrelerine geçmesini sağlayacak. Yani astrosit hücreleri nöronların neyini sağlayacaktır? Beslenmesini sağlayacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda atık maddelerinde nereye gitmesini sağlayacak? Kan damarına gitmesini sağlayacak. Yani beyin doku sıvısının içeriğinin düzenlenmesini sağlayacaktır. Kan beyin bariyerini oluşturmuş olacak bu sayede ve zararlı maddelerin nöronlara ulaşmasını engelleyecektir arkadaşlar. Bir diğer hücre grubumuz ise Ependim hücreleridir. Ependim hücreleri bakın sık sık aralıklarla birleşmiş ve sinir sisteminin arasında bulunan boşlukları dolduran hücrelerdir arkadaşlar. Bu hücrelerin bir diğer görevi de beyin omurilik sıvısının oluşumunu sağlamaktır diyebiliriz. E, beyin ve omuriliği işlerken bu beyin omurilik sıvısı yani B O S'tan bahsedeceğiz. O zaman B O S dediğimiz bu sıvıyı kim üretiyormuş? Ependim hücreleri üretiyormuş diyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer ve son hücremiz mikroglia hücreleridir. Mikroglia hücreleri ise makrofajlara benziyorlar. Şimdi makrofaja baktığımızda makrofaj bir akyuvar hücresidir. E, akyuvarlar ne yapıyor? Genel olarak biliyoruz. Savunmayı gerçekleştiriyor. Fagositoz yapıyor. Mikroorganizmaları parçalıyor. İşte buradaki mikroglia hücreleri ise sinir sisteminde arkadaşlar fagositoz yaparak savunmayı sağlayan hücreler olarak karşımıza çıkmaktadır diyebiliriz. Evet. Gelelim nöron çeşitlerimize. Üç çeşit nöron görüyoruz. Bunlardan birincisi duyu nöronu, ikincisi ara nöron, üçüncüsü ise arkadaşlar motor nöronudur. Şimdi duyu nöronuna baktığımızda adı üstünde duyu organlarından aldıkları uyarıları nereye getirecek? Merkezi sinir sistemine getirecek arkadaşlar. Ara nöronlar ise merkezi sinir sisteminde bulunan nöronlardır. Bu nöronlar bu kısımda neyi gerçekleştirecektir? Değerlendirmeyi ve oluşturduğu cevabı da kime verecektir? Motor nörona iletecektir. Motor nöron ise arkadaşlar merkezi sinir sisteminden aldığı cevabı efektör organa yani kaslara ya da bezlere iletmekle görevli olan nörondur diyebiliriz. Şekil olarak, görsel olarak böyle aklınızda kalabilir. Burada gördüğünüz üzere. Gelelim. Peki bir kişide duyu nöronu, ara nöron ve motor nöronun hasar görmesi durumunda ne gibi durumlar gerçekleşir? Mesela soruda sorarlar size. Ara nöron zarar gördüğünde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir ya da gerçekleşmez, gerçekleşmez şeklinde hemen bir yorumlamaya çalışalım. Şimdi burada bir görelim şeklimizi. Bakın arkadaşlar duyu nöronumuz var. Buradaki kaktüsün iğnesi battığında arkadaşlar elimizde deride bulunan nöronlar duyu nöronlarını oluşturacaktır. Acıyı algılayan nöronlar. Ara nöron dediğimiz kısım burası. Nerede bulunuyor bakın arkadaşlar? Merkezi sinir sisteminde, beyinde ve omurilikte bulunacak olan e, nöronlardır. Bir diğeri ise motor nöronlar. Gördüğünüz üzere yine nerede bulunacak? E, elimizde bu sefer kaslarda bulunacak arkadaşlar motor nöronlar. Şimdi bakın ne oluyor? Eğer bir kişinin duyu nöronu hasar görüyorsa Eline iğne batarsa ne yapmayacak doğal olarak? Duyu algılamayacağından dolayı hissetmeyecek. Doğal olarak ne oluşturmayacak arkadaşlar? Tepki vermeyecektir. Fakat kendi isteğiyle elini oynatmak isterse ne yapabilir? Oynatabilir. Çünkü eline bir şey batmadığında hissetmeyecek ama elini kaldırmak istiyorsa kaldıracak. Çünkü bir acıdan dolayı kaldırmış olmayacak. İsteğe bağlı bir kaldırma olacaktır eli. Gelelim ara nörona. Ara nöron hasar gören bir kişide neler gerçekleşiyor? Dedik ki ara nöron değerlendirmenin yapıldığı, cevabın oluşturulduğu yerdir. Yani aslında elimize iğne battığında elini çek mesajının verilmesi ara nöronun değerlendirmesi sonucunda gerçekleşir. O zaman bir kişinin ara nöronu hasar görürse hiçbir şekilde yine ne yapamayacaktır? Ağrıyı hissedemeyecek. Çünkü duyu nöronunun hissetmiş olduğu ağrı ara nörona geldiğinde ağrı olarak hissedilmiş olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden ne yapmayacak? Tepki oluşturmayacaktır. Değerlendirme yapılmadığından dolayı. Bir diğeri ise motor nöronu hasar gören kişide neler gerçekleşir? Şimdi motor nöron ne yapıyordu? Harekete geçiriyor. Adı üstünde motor nöron harekete geçiren nörondur. Yani bana ara nöronda değerlendirme sonucunda şöyle bir cevap geldi. Elini çek cevabı. Ben bu cevabı kime ileteceğim? Motor nörona. O zaman motor nöronlar sayesinde kaslarım uyarılacak ve elimi çekmiş olacağım. Kolumu kaslarımla hareket ettirmiş olacağım. Ama motor nöron hasar görürse elinize iğne batırıldığında ağrıyı hissedersiniz. Çünkü duyu nöronunuz ve ara nöronunuz çalışıyor. Ama motor nöron çalışmadığından dolayı ağrıyı hissetmenize rağmen ne yapamazsınız arkadaşlar? Tepki veremezsiniz diyebiliriz. Evet, bu dersimiz bu kadar. Daha sonraki dersimizde impuls iletimi ile ilgili kısmı inceleyeceğiz. İyi günler.